Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Bugün cubecraft Bedwars'tayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz cubecraft Bedwars'lara. Let's go, başlayalım. Başlıyoruz. Diamond falan filan hepsinden alınacak ve ondan sonra ne yapılacak biliyor musun? Sağ olun, aldım. Heh, sağ olun. Sağ olun. Oy. Ver ver ver. Yavaş alıyor bu alıyor. Alma sen dur. Sen dur. Sen neysin sen? Sen neysin sen? Takım arkadaşımızsın. Niye böyle yapıyorsun sen? Sen niye böyle yaptın? Heal kafalık aldın. Demir kılıç aldın. Bunlardan da aldın. Hadi gidiyoruz. Şimdi Erşen'cim bunu buraya giydin. Tamam mı? Sonra bunu buraya yaptın. Bunu da buraya yaptın. Mükemmel oldu. Siz de bu arada like atın, abone olun, bildirimleri açın. Öğlen 3, akşam 8 canlı yayın. Gelin kardeşlerim, buyurun. Aa, ne güzel topluyorsunuz. Evet. Evet, ne güzel de topluyorsun. Toplamasak mı acaba? Bizim çünkü burası da yani bizim olduğunu herkes biliyor bence yani. Bence bizim olduğunu buranın herkes biliyor. Tahta mı kapattın? Hiç şey yapma böyle. Nasıl diyeyim? O ne, o nasıl bir yol yapış ya? Vay arkadaş. Dur bakayım yapılıyor mu o şekilde ya? Ben de bir deneyeyim. Yok, yapamıyorum ben onlar gibi. Dur bir dakika, bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim. Şöyle, yok olmuyor. Onlar ne güzel yapıyormuş. Onlar ne güzel yapıyor. Tabii Bedrock oynuyor onlar 7/24. Ben hiç Bedrock oynamıyorum ki kardeşim. Ben ne bilirim Bedrock oynamayı. Evet. Güzel güzel güzel. Ben Bedrock oynamayı ne bilirim kardeşim ya. Biz öyle oynuyoruz. Bu kim lan? Ha, Hakan'mış. <laughs> Merhabalar. Geldin mi kırmızı? Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun ya? Ne kadar çok elmas aldın sen. Ne kadar çok. Aa, bizimki orada bayıldı. Bakın yan tarafta iki tane daha elmas var. Onları da alalım. Merkezi de alalım. Herkesi alalım. Bütün elmasları alalım. Hepsi bizim olsun. Bir tanesini bile başkasına vermeyelim. Evet, mükemmel. Bence mükemmel. Harika bence. Bence müthiş. Bence harika şu anda. Evet, bunları aldık 10 tane. Üzerimizde 10 taneyle gezelim. Sıkıntı yok. Bir 20 olsun hemen bir zincir set falan alırım. Merhaba. Aa evet evet. Hile misiniz? O nasıl bir kafanın dönmesi öyle? Kafa döndü. Ben buradan bir döneyim. Kendi evime bir döneyim. Evet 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 evet. Sarılarda U ile başlayan birisi var. U. Bir değişik vurdu da bir bakacağız, göreceğiz. U ile mi başlıyordu? Ben mi yanlış gördüm? 3 kişi bir adamı kovalıyorlar. Bu da yazık, onları kovalıyor. Dur ben de seni şöyle bedavadan kill alayım. Bir dakika, bedavadan kill alacaktım. Aldım bedavadan kill'i. Buradan kaçıyorum. Vurma dur. <laughs> 4 tane sarının 4'ü de merkezde. Ben peki sizi gidip kırmaz mıyım? Ben peki sizi gidip kırmaz mıyım? Dur. Bu ne yapıyor burada? Sen neysin sen? Sen niye orayı aldın sen? Sen... Evet, sen niye öyle aldın ya orayı? Şundan ben birazcık blok alayım. Bunları da alayım. Bunları da alayım. Evet, bize koruma keskinlik basılıyor mu bakayım? Keskinlik yok daha. Koruma da yok. Keskinlik de yok. Beyler koruma keskinlik nerede kaldı ya? Koruma keskinlik olmazsa biz nasıl adamları keseceğiz ya? Koruma keskinlik olmalı. Ben birazcık elmas toplayayım o zaman. Elmaslara önem göstereyim.
Ben birazcık elmas toplayayım o zaman. Elmasları toplayalım arkadaşlar. Elmaslara ben bir önem göstereyim şöyle bir. Birazcık elmaslardan topladıktan sonra. Siz de mi topluyorsunuz? Sarılar. Sarılar gel gel gel. Sarılar gel gel. Ne güzel de topladın sen öyle şeyleri. Bütün malzemeleri, diamondları falan. Ne güzel topladın. Kaçıyor musun şimdi de? Madem geliyorsun tam gel de kapışalım. Heh. He işte bu aradığım lezzet bu, aradığım tat bu. Heh. Ama bu nasıl bir oynayış tarzı ben onu anlamadım. Koruma, keskinlik falan. 5 tane vereyim sana buradan diamond istiyorsan. Da ama hemen base'e dön. Kaptırma bunları. Ben seni şuradan bir koruyayım. Şöyle bir koruyayım seni. Evet korudum seni. Korudum seni. Mükemmel. Sen git hemen base'e dön. Şunu da alayım ben hemen. Mükemmel. Heh. Şimdi bakın. Merhabalar. Heh. Gördünüz mü bak ne kadar da güzel oldu. Ne kadar. Ben neredeyim, nerede olduğumu göremiyorum ki ben. Ben nerede olduğumu bir görürsem tam olacak. O nasıl vuruştur öyle? Heh. Ben de şöyle bir yapayım. Bunları böyle yapayım. Bunları da aldım. Tamamdır. Arkadaşlar sarı takımda o U ile başlayan arkadaş artık yok. Kendisi lobide arkadaşlarla beraber devam ediyor oynamaya. Koruma keskinlik basıldı mı? Bakayım yok. Koruma da yok. Keskinlik de yok. Kırmızılar alıyor çünkü merkezi o yüzden. Evet kırmızılar alıyor. Baltayla mı vuruyorsun? Kankam burası Bedrock sunucusu yalnız. Java değil. Java olsa eyvallah baltayla vur. Baltayla vur. Da burası şey Bedrock sunucusu. Bilmiyorum balta daha fazla vuruyordur belki. Bu arada emin değilim yani. Şu an yanlış da söylemeyeyim. Belki gerçekten daha fazla vuruyordur. 5 tane daha vereyim size buyurun. Hakan'cım al buyur götür. Sen alma ha. Sen alma dur sen alma sen alma sen alma. Sen alma kardeşim bir dur ya. Bir dur ya. Ha. Armor da geldi. Keskinlik de geldi. Regen boost da geldi. Vay üçü aynı anda geldi. Yok mu arttıran? Oo sarı pardon kırmızı kardeşlerim. Tahtayla mı kapattınız? Başka blok yoktu değil mi? Evet. Başka blok yoktu. Merhabalar. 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 Aa Dream abim. Dream abim. Bir dakika kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Dream abim dördü de base'de mi? Heh. Ne kadar da güzel ya. Ne kadar da iyi bir şeymiş bu. Güle güle. Sana da güle güle. Sana da güle güle. Aa düştüm. Ne kadar da iyi oldu. Ne kadar da iyi oldu. Ateş topu mu attın ben? Sen bana. Bekle bekle geliyorum. Blokları aldık. Aa taret de varmış. İyi taret de yerleştirmişler bizimkiler buraya. Mükemmel. Şimdi sen kırmızı merkezi mi alıyorsun hala? Al al sen merkezi al. Nasıl olsa yani birazdan ateş topu atma bir daha tamam mı bak? Bir daha sakın ateş topu atma. Bak şöyle yapayım. Ben de önüme bakarak böyle yapmayı biliyorum da böyle tam da şey değil. Tam da iyi yapamıyorum. Böyle oluyor bizimki. Bizimki anca bu kadar oluyor. Geldiniz. Evet sen ne yapıyorsun? Bana mı geliyorsun oradan? Gelme. Şuradan bir gelme. Evet gelme. Kapatalım burayı. Takım arkadaşlarım yardıma gelsin. <laughs> Ben burada şarkı söylüyorum. Neşeli neşeli şarkı söylüyorum. Takım arkadaşlarım yardıma gelsin. Yoksa oynayamam. Oo geliyorsun. Geldin geldin. Ne güzel de geldin. Bak orada boşluk varmış gördün mü? Ne kadar da güzel boşlukmuş o.
Hadi hep beraber boşluğa doğru yuvarlanalım. Yuvarlanalım böyle. Minik bir böyle bilye var ya, bilye. Bilyeyi bildin mi bilye? Küçükken oynardık bilye. Böyle yuvarlak yuvarlak. Cam şeylerinden yapılıyordu galiba. Camdan yapılıyordu galiba. Kemikle mi oluyordu bilmiyorum. Tam emin değilim. Devam. Buradan da bunları alalım. Şunları da alalım. Merhabalar. Aa, 18 kill'le win. Diğer parta geçiyoruz. Let's go. Oyun başladı. Ben gene koruma keskinlik istiyorum. Haberiniz olsun. Oo, fırına bak ne kadar çok hızlı geliyor. Ne kadar baya şeyleri alabilir miyim? Gold'lar alabilir miyim? Bu tarafa doğru çaktırmadan atar mısınız bana doğru? Bak arkanızdayım, köşedeyim. Köşedeyim bak, köşedeyim, köşedeyim. Bana doğru çaktırmadan atın. Mükemmel. Atabilir misin? Şunu da alayım. Müthiş. Gerçekten müthiş oldu. Bakın şimdi. Zincir set, kafalık, demir kılıç. Ondan sonra şunlardan ve bunlardan. Ay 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 ay. Ay ay ay, harika oldu. Harika oldu. Şunu da bir giyelim hemen şöyle. Bunu da bir öyle yapalım. Bir tane adamı tank yaptık. Kimi tank yaptık? Beni. Ben şöyle hemen bir yavaş yavaş gideyim. Fazla öyle coşmaya gerek yok. Nasıl olsa tankım zaten şu anda. Bize mi geliyorsun? Niye geliyorsun? Neden geliyorsun ki? Dream değil mi bu? Dream. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, görüşürüz. Görüşürüz. Hangi base'di o? Ben o kestiğim hangi base'di? Tam takım rengine bakmadım ben. Sen miydin yoksa? Sen de değildin. Yok, sen de değildin. Sen de değilsin. Sen niye değilsin? Sen de değilsin. Bir dakika, şuradan. Şöyle buradan. Böyle ne kapattınız? Okey. Ustam merhabalar. Aa, düştünüz. Ne orası? Bakayım bir. Aa, orası gitmiş. Öteki takım da gitmiş. Kırmızı takım da gitmiş. Herkes gitmiş. Merhaba morlar. Merhaba. Aa hocam nasılsınız? Ne kadar da güzel malzeme almışsınız öyle. Düştünüz mü? Bravo, bravo, bravo. Ne kadar da iyi oldu. Bizim base. Bizim base'e şu an hiçbir şey olmamalı. Bizim base'e hiçbir şey olmamalı. Bu arada adam rakip var ya. Diamond'ları bildiğin. Sanki bugün diamond'lar bitiyor, stoklar tükeniyormuş gibi. Bak. Sanki bugün son diamond stoğuymuş gibi oynuyorlar yani. Öyle söyleyeyim size. Sanki yarın diamondlar bitecek. Başka bir gün diamondlar olmayacakmış gibi oynuyorlar. Öyle bir infom var. Ben de 10 tane aldım. Ustam. Ustam bakın şöyle yapalım. Ustam bir saniye. Şöyle bir müsaade istiyorum sizden. Bu rejenerasyon kafalık dünyanın en güzel kafalığı. Evet buyurun. Evet. Şöyle bir tarifem var. Beyler 16 tane bende şey var. Diamond var. İstiyorsan şurayı size vereyim. Sen gel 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 gel. Buyur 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 buyur. Gel buyur gel buyur. Geldin geldin. Evet bitti gitti. Ne kadar da güzel oldu. Bizim ek kırılmasın. Lütfen rica etmek tamamdır. Beyler 40 tane oldu bende malzeme. Ben ne demiştim videonun en başında? Arkadaşlar heal'ları ve diamond'ları sizden istiyorum demiştim. Basmadılar noob'lar.
Evet. Dördünü de bastım. Dördünü de bastım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi dördünü de bastım. Regen Boost'a bastım. Heal Boost'a bastım. Hepsini bastım. Regen Boost, Heal Boost, koruma, keskinlik falan filan. 40 tane elmas da toplamazsın be Erşen'cim. Bu nasıl mid dominasyonudur be kardeşim? Hangi bloklarla kaplıyorsunuz? <coughs> Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar, ben geri geldim. Geri geldim bak buradayım, görüyor musunuz? Sizin taretler de bana sıkıyor. Evet, mor takıma doğru ufaktan bir yardım. Böyle yardım bir şeyleri. Heh. Evet gelsin. Gelsin, merhabalar. Merhaba. Geldin mi? Gelemezsin. Bizde bütün heal'lar basılı kardeşim. Bütün heal'lar basılı bizde. O bütün heal'lar basılı olduğu için iki kalbim gitse bile o nereden vuruyor? Arkadaşlar! Arkadaşlar! Şey bu arada bir tanesi var ya. 7 bloktan falan vuruyor ha. Sıfır şaka. Sıfır şaka. Orayı artık bir gördünüz. Hepiniz gördünüz. Bu ne yapıyor bu? Bir dakika bu. Bu ne bu? Sen... Bu deri setli bir garip vurdu ya. Bir acayipti gerçekten. Ben tam anlamadım ama. Şu ben nereden yedim ya o vuruşları? Benim canım gitmiyor ki. Ben nereden yedim ya o vuruşları? Nereden yiyorum ben o vuruşları ya? Bir hemen bir kıralım şunları. Kırın beyler. Terakota zaten adamların base'i. Ya da dur ben kırarım, sıkıntı yok. Şöyle hemen bir kırarım ben, sıkıntı değil. Şöyle hemen bir kıralım. Kıralım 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 kıralım. Kırdım. Evet sen bana 750 bloktan falan vuruyordun. Bir daha vursana. Çok güzel oluyor. Evet. Arkadaşlar lobide seni bekliyormuş. Bak bakayım ben orada mıyım? Evet. Bu arada bu Bedrock'ta tabletten telefondan oyuna giren yok galiba. Herkes bilgisayardan giriyor. Onu söyleyeyim. <laughs> Onu söyleyeyim yani. Tablet telefondan giriyor diyorlar da herkes bilgisayardan oynuyor bence. Öyle bir durum var gibi gözüküyor. Son arkadaş base'de. Galiba bayıldı. Evet, 15 kill de buradan, güzel bir win daha. Yes. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim. Görüşürüz.